Selamlar arkadaşlar, yeni bu O S M videosuna hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Ağustos güncel beş üç iki taktiği olan yenilmezlik taktiğini inceleyeceğiz. Hemen buradan Atletico de Rafael takımının slotuna giriş yapıyoruz. Bildiğiniz gibi dün e, yeni sezona özel dört yüz üç meta taktik atmıştım. O videoda hemen şu an yukarıda çıkan kartlar kısmından ulaşabilirsiniz. Lig tablosuna giriş yapalım. E, dün attığım dört üç videosunda ikinci sırada yer aldık. Fakat e, dün oynanan maçta e, artı altı gol atarak e, rakibimizin artı üç golle e, avaraj olarak önüne geçmiş bulunmaktayız. Son e, dört maç kaldı. Rakip bugün e, üçüncü e, Gimnasia takımıyla yapıyor. Bizim için büyük bir şans. Biz de inşallah bugün farklı yenerek e, rakiple aramızdaki e, avaraj farkını inşallah da puan farkını açacağız ve şampiyonluğumuzu ilan edeceğiz. E, hemen buradan bir kadro değerine bir göz atmak istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi e, sekiz yüz elli milyonluk bir kadro değeriyle şu an ligde e, lider sıradayım. Sizler de arkadaşlar önceki videolarımda taktik geliştirme videolarına göz atarak sizler de kadronuzu e, zirve değere çıkartabilirsiniz. Hemen bir ana sayfaya dönüş yapalım. Evet, e, burada hemen e, menü kısmından diziş diyorum. Şu an görmüş olduğunuz gibi ben zaman kaybetmemek için beş üç iki taktiğini dizmiştim. E, sol e, açıkta e, Ferran Torres, sağ açıkta Mbappe oynuyor. E, ofansif orta sahamız Bernardo Silva gayet iyi bir e, istatistik yakalamış zaten. İki ön orta sahalarımız var. E, dünya yıldızı. Sol bekte Lodi, sağ bekte Ben White. E, stoperlerimiz e, dün e, kaşifle getirmiştim. Dünya yıldızı Elvedi olsun, Yasin Marey olsun. Raport ve kalecimiz doksan dört gücünde Lopez olacak. Burada arkadaşlar önemli olan her zaman bahsettiğim gibi oyuncuların doğru şekilde dizilmesi ki oyuncunun doğru şekilde dizildiğini de etrafındaki yeşil çerçeveden anlarsınız. Şu an mesela burada dizilmeyen tek bir oyuncu var. Ferran Torres. Görmüş olduğunuz gibi S L A yani sol açık olduğu için e, şu an yeşil çerçevede değil. Normalde buraya ben Lewandowski'yi koyarsam görmüş olduğunuz gibi hepsi yeşil çerçevede oluyor. E, diğer bir konu yedekler kısmı. E, mutlaka mutlaka e, yedekleri doldurmanız gerekiyor. Çünkü herhangi bir oyun e, esnasında sakatlık yaşandığı zaman e, sistem tarafından değil de sizin oyuna girmesini istediğiniz oyuncuyu en üst sıraya koyarsanız sizler de hem daha fazla skor katkısı alır hem de oynadığınız maçtan galip gelme şansını arttırırsınız. E, görevler kısmı arkadaşlar bildiğiniz gibi kaptan e, genellikle en yaşlı oyuncu oluyor. Ben şu an Lopez yaptım. Penaltılar otuz yedi golle Mbappe'de. Serbest vuruşları hemen ben buradan kime versem diye bakıyorum. Buradan serbest vuruşları hmm, Bernardo Silva'ya verebilirim. Kornerleri de Bellingham'a veriyorum. Normalde Lodi daha fazla asist yaptı. Fakat dünkü oynanan maçta e, Lodi için korner kullanıcısı olmadığı söylendi e, maç sonu analisti tarafından. O yüzden ben de Bellingham'a verdim. Hemen taktikler kısmına giriş yapalım. Taktiğimiz arkadaşlar kontra atak olması gerekiyor. E, çünkü beş üç iki oynuyoruz ve rakipten güçsüzüz. E, hemen bunun konusu, konusu açılmışken söyleyeyim. E, bu taktiği arkadaşlar evde veya dışarıda rakipten güçsüzseniz oynayabilirsiniz. Bir rank da olsa beş rank da olsa e, eğer kadro değeriniz rakipten düşükse bu taktikle çıkabilirsiniz. Ama eşit veya yüksekseniz e, bu bir önceki paylaştığım dört üç videosundan göz atabilirsiniz.
E, oyun stilimiz kontra atak olacak. Çizgi taktiklerimiz forvet orta sahayı destekle, orta saha defansa yardım et olacak. Defanslar geride kalması gerekiyor. Markaj alan markajı olacak. Offside tuzağı hayır. Burada arkadaşlar e, mücadeleyi her zaman çok agresif yapmanız gerekiyor. Çünkü baskımız görmüş olduğunuz gibi otuz dokuz geride karşı olacak. Baskımız düşük olduğu için de mücadele sertliğini arttırabilirsiniz. Stil yirmi beş defansif. Tempo yüksek hızda paslaşma yetmiş olacak. Bu şekilde arkadaşlar sayısalları dizebilirsiniz sizler de. Hemen isterseniz hızlı bir şekilde dostluk maçı atarak videonun sonuna gelmiş olalım. Dostluk maçları kısmına geldim arkadaşlar. Ee, burada zaten ben önce dostluk maçı atmıştım. Şöyle göstereyim sizlere. Ee, ama yine sizin karşınızda yine dostluk maçı atmak istiyorum. Bir tane bilgisayar atalım. bir sıfır aldık. Az attık sanki, neden öyle olmuş bakalım. Evet, şut denemişiz aslında ama isabet oranında biraz sıkıntı yaşamışız. Yine en son bir tane daha dostluk maçı atmak istiyorum. Ee, bir tane oyuncumuzu atalım. Hemen şuradan Estudiantes'i altı bir yendik. Bir de Kulüp Deportivo'yu atalım. üç sıfır aldık arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi taktik işe yarıyor. Sadece oyuncunun, yani oyunun püf noktalarını bilmeniz gerekiyor. Hem oyuncuları doğru şekilde dizmelisiniz hem de e, hangi taktiği hangi taktiğe karşı kullanmanız gerektiğinize hakim olmanız gerekiyor. Diğer tüm videoları arkadaşlar e, kanalımda ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda bizi desteklemek için de ücretsiz şekilde abone olarak desteklerinizi bize gösterebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.